Merhaba. Bugün Yengeç Burcu'ndan bahsedeceğiz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Daha evvelki videolarımda söylemiştim. Elime Gizli İlimler diye bir kitap geçti. İnceledim. İçindeki şeyler beni şok etmişti. Çok şaşırtmıştı. Onları zamanla değineceğiz. Fakat bu kitabın içinde burçlar da var. Fakat bu burçları dışında başka faydalı bilgiler de var tabii. Yani sadece burçlar değil, yani öyle işte kısmete açılmayanlar, işte hasta olanlar, şunlar, bunlar dolu şey var. Onu zamanla hepsini anlatacağım size. Fakat bugün Yengeç Burcu'nu okuyacağım. İçinde burçlarla ilgili bilgiler de var. Bilmem doğru, bilmem yanlış. Bakalım size uyacak mı burada okuduklarım. Okurken de bir yanlışım olursa çok özür dilerim. Yengeç Burcu, Güneş Yengeç Burcu'na 22 Haziran'da girer ve 23 Temmuz tarihine kadar kalır. Bu burcun yıldızı Ay, tabiatı sudur. Dost burcu Boğa ve Balık, düşman burcu ise Koç'tur. Yıldızlardan ayın dostu Müşteri, düşman yıldızı Güneş'tir. Madeni gümüştür. Bu burcun tesiri altında doğanlar umumiyetle içlerine çekilmiş ve utangaç tabiatlı olurlar. Fakat kendilerinden en beklenilmeyen bir zamanda birdenbire bir cesaret hamlesi göstererek bulundukları iş ve vazifede hemencecik birinci plana geçerler. Ekseriye ağır yaratılışlı ve tembel oldukları halde bu umulmadık hallerdeki parlayışlarıyla, hamaratlıkla herkesten üstün olurlar. Fakat daha birkaç dakika geçmeden bu parlayışları bir balon gibi söner ve yine eskisi gibi alıngan, içine çekilmiş, sessiz ve silik bir insan haline alırlar. Değişik. Bu burçta doğanlar bir kelime ile yani rengarenk, renkten renge giren bir tabiata maliktirler. Sahiptirler yani. Fakat rakiplerini ve hasımlarını daima inatlarıyla yenerler. Bu pasif inat tabiatı damlaya damlaya taşı delen su gibidir. Ufak fakat tesirli ve devamlıdır. Vay!
Hayallerinde birçok şey icat ederler ve bunların doğrultusunda kendilerini bile inandırırlar. Memleketlerine ve ailelerine karşı derin bir sevgi besledikleri halde uzun bir maceralı seyahatlere çıkmaya can atarlar. Maceracı bir insanlar demek. İmkan bulsalar ömürleri boyunca seyahat etmek isterler. Yengeç burcunda doğanların en büyük hataları ekseriye kendi hayallerini hakikat zannetmeleridir. Onların iş hayatında şansları mükemmeldir. Evlilik hayatları her zaman mükemmel olmaz. Bahtiyarlık getirmez. Aşkta kendileri de karşısındakileri de bedbaht ederler. Çünkü kaprisleriyle hareket ettikleri için hiç yoktan üzüntü çıkarırlar diyor. Bu iyi değil işte ama iyi tarafları da var okuduğumuzda. Eğer Başak Burcu'nda doğmuş birisiyle evlenirse çok daha mutlu olabilirler. Bu da güzelmiş. Tabii vücut hatlarını, tenlerini falan yazıyor burada. Onları es geçiyorum. Onları şey yapmıyorum. Mücadeleden çekinirler, yalnızlığı severler diyor. Çoğu yumuşak kalplidirler diyor. Vefakar olmakla beraber kolaylıkla teslim nefs ederler. Bu da mukavemetlerini azlığındandır. Aşk şehvetleri cismani olmaktan ziyade dimayladır. Muhayyeleleriyle zevk alırlar. Yani düşünceleriyle zevk alırlar. Soğuk tabiatlı olmakla beraber nevasikar, muhabbetli olurlar. Kadınlar her zaman her zarar görmedikleri şeye, kadınlar her zarar görmedikleri şeye ve insana karşı muhabbet hissederler. Kadınlar bazen erkekler üzerine garip bir cazibe sahiptirler. Kadınlar erkekler üzerinde garip bir cazibeye sahiptirler. Sevmekten ziyade sevilirler. Evlilik hayatlarında kadınlar muti, mütevekkil, kanaatkar bir eş olurlar. Çocuklarına düşkünlükleri daima kocalarına olan bağlılıklarından ziyade daha çoktur. İyi bir aile kadını olmaya istidatlıdırlar. Az kıskançtırlar. Erkekler de iyi bir aile reisi olmak kabiliyetindedir. Eşleri pek seçemedikleri için ekseriye fena izdivaç yaparlar. Eşlerini seçemedikleri için izdivaçları kötü olur diyor. Mafi, uysal oldukları için iyi bir eş ile mutlu olabilirler.
Ve Ay dünyadan 50 defa küçüktür. Dünyaya mesafesi 384 kilometredir. Güneş etrafındaki hareket devriyesi 354 gün ve bir günün binde 367'si kadardır. Kendi etrafındaki devri 29-53 gündür. Yani yıldızın dünyaya uzaklığını veya tabiatını anlatmaya çalışıyor. Dostlar, bunu okudum. Okuyabildiğim kadar okudum. Bazı hatalarım oluyor. Çok özür dilerim. Bilmem sizi tatmin etti mi? Ama Gizli İlimler kitabında bunlar yazıyor. Bunları da büyük alimler yazıyor. O yüzden mesela çevremizdeki kişilerle çok kişinin aynı beni anlatıyor veya işine gelmeyen tarafları da es geçiyor. Bunu benimle ilgili değil diyor falan filan. Okudum ben size. Artık değerlendirmesi size. Bilmem faydalı olabildim mi? Hoşça kalın.